Bir dakika abi.
Abi.
Bir dakika abi.
Evet.
Umut konusu.
Ya Osi ya torbacı ya da ikisi de.
Baba ben bir şey diyeyim mi? Bence Osi, ben de onu gördüm oralarda.
De baba.
Değil mi Osi?
Bence Osi.
Osman değil ya, Osman benimle beraberdi.
Oğlum.
Ben de Osi'yi attım.
Abi bence
Peki konuşayım mı ben?
Bekle bir saniye.
Bence Umut-
Osman konuş.
Nerede?
Self report attı, self report, self
Bence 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 Umut abi.
Umut abi.
Bence Umut çünkü bak beni suçlu.
Öldürüp raporladı.
Bu arada imp- impostor bak lafınızı bölüyorum.
Bak ben Murat abiyle Ramazan'ı ben Murat abiyle
Abi
Impostor kameraya
Ramazan'ı
bence
bakabiliyor mu?
abi bir dakika bir konuşayım ben.
ben bak bence Osi, ben gördüm onu oralarda.
Murat abiyle Ramazan'ı ben safe'lerim bu arada. Ramazan'la biz baş başa odada kaldık. Adam beni öldürmedi. Aynı şekilde Murat abiyle.
Ben de bir şey söyleyeceğim.
Umut'u da Umut'u da Umut'u da çok sağda solda görüyordum.
Torbacı da gördüm, torbacı da gördüm, torbacı.
Ama yanında kimse yoktu. Benim de görev bitti.
Bence
Abi bir şey söyleyeceğim.
Ben işte kamerayı izlemeye gittim. Ramo kamerayı izliyordu.
Umut'la Murat abi şeyden çıktı.
Murat da onun etrafında.
Adminden çıktı beraber. Onları gördüm de ben olduğunu bilmiyorum.
Ben onu kesti mi diye döndüm baktım bir iki kez.
Abiler, abiler uzatmaya gerek yok, Osman bu. Ben gördüm.
Abi ben de bir şey söyleyeceğim.
Bir dakika abi, herkes bir
Ben verdim.
Osi Osi.
Osman abi, Osman.
oy versin.
Değil değil değil.
Değil abi, manyak. Siz bilirsiniz abi.